Kardeşlerim selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ne örüyorsunuz? Nasılsınız? Arkadaşlar kampa gidiyoruz demek isterdim ama kardeşim kamptan daha iyi bir yere gidiyoruz. Kazım Bey'i de aldık hep beraber arkadaşlar. Bir adam vardı, kimdi ya o kafalarla falan bu ara çok fazla video çekiyor ya. O adamın adı neydi?
Geçen de söyledim.
Mr. Faruk muydu neydi? Arkadaşlar Mr. Faruk'un bir videosu vardı Sıla Yolu diye. Arkadaşlar biz de ondan bir video çalalım dedik ya. Biz az hırsız değiliz ya.
Ama biz Nevşehir'e gidiyoruz.
Biz de arkadaşlar Nevşehir'e gidiyoruz. Adam Hollanda'dan Türkiye'ye geliyordu. Oğlum biz anca Türkiye'den, oğlum ben evden eve anca gidiyorum lan. Evden işe anca gidiyorum lan. Arkadaşlar velhasıl kelam Nevşehir'e gidiyoruz. Yanıma yeni arkadaşımı aldım. Eski arkadaşların yanına gidiyoruz. Orada ne yapacağız Kazım Bey, anlatın.
Vallahi kanki eğer ortamın videodakileri gibi ise, anlattığın gibi ise hele de zaten o yeter bana.
Manyak eğlenceli bir yere gidiyoruz ya. Arkadaşlar balık almaya gideceğiz. Balığı bahane ettik. 2 gün dükkanda yokum. Kaçıyoruz. Zaten biliyorsunuz bir iki videodur da söylüyoruz. Nevşehir'e gidiyoruz, Nevşehir'e gidiyoruz diye. Arkadaşlar boşta değil.
Çok sallıyorsun arabayı.
Ya kardeşim sen elin sallanıyor. Sen bana suç atıyorsun kardeşim yani.
<laughs> Hadi buyur.
Böyle bir şey olmaz ki. Mr. Faruk'un şeyi var tabii kardeşim. Ne bir sterilizasyon mudur ne de her ne altsa bak ağzımıza yakışmıyor ağzımıza. Arkadaşlar öyle olunca kardeşim bizimki sallanıyor. Bizde tavuk kafası gibi bir şey. Keşke yanımıza bir tavuk alsaydık da o kardeşim.
Harbiden ama dönmüyor kanki onda.
Oğlum burada tavukların kafası kanka hiç şey olmuyor ya. Bak konu görüyor musun? Konu bak tavuğa geldi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Oğlum bu bizim konuların geçiş hızı ömrümün geçiş hızından daha hızlı.
<laughs>
Ben size söyleyeyim. Arkadaşlar yaldır yaldır Nevşehir'e gidiyoruz. Yalnız biz sözde 9'da çıkacaktık. Şu an saat belki 1'e geliyor.
12.
12 mi? Arkadaşlar daha 3 saat yolumuz var. Biz yarım saat gittik, tamam mı? Sonra yarım saatte mola verdik. <laughs> Böyle bir saçma bir şey olabilir mi?
Dur dur bekle.
Arkadaşlar yarım saat yol gittik. Yarım saatte mola verdik. O da şöyle oldu. Ya bizim bir sürü 50 tane işimiz var. Şu an arabada benim bilgisayarım falan da var. Video işlerini daha onlarla yapacağım. Arkadaşlar işlerim yetişmedi. Kargolar zaten nanay. Ondan sonra güya biz üretimhanenin hava temizleme makinesini, ısıtıcısını falan alacaktık. Hepsi kardeşim kaldı, tamam mı?
Sular da daha dolmadı.
Sular?
Ben de hastaneye gittim geldim.
Sen hiç su doldurmadın mı?
<laughs> Yok.
Kardeşim bizden bir halt olmaz ya. Allah çarpsın. Ben bir şey yapmamışım. Kazım bir şey yapmamış. Vallahi arkadaşlar şimdi arabamızda şey var. İki arkadaşımızdan sipariş aldık. Aa, bak zamanında hocam bana güzellik yapıyordu.
Hadi.
Ben de şimdi ona akvaryum götürüyorum. Ama kardeşim parayla. Kardeşim bedava nasıl götüreyim?
Böyle ekmek bekliyor çocuklar.
O bana
Soğuk bir kırgış gecesi.
soğuk bir kış gecesiydi arkadaşlar.
<laughs> Harbiden soğuk ama.
Evde arkadaşlar hakikaten soğuk, mont giydik. Kardeşim kıçımız donuyor. Diyeceksiniz niye klima takmadın abi?
Niye klimayı açmadın? Arkadaşlar şu teybi midir nedir? Ekranı yeni yaptık. Az önce sağ ol, sağ ol kardeşim.
Hayırlı olsun.
Yola çıkacağız diye götümüze masraf soktuk yani. Adam bunu yapıştırdı, dedi ki reis dedi sen dedi yine bir soğuk sıcağı açma da dedi. Bu tam bir yapıştı artık, neyle yapıştırdı bilmiyorum. Herhalde Allah'a dua etti. Dedi ki Rabbim dedi bu burada kalsın mı?
<laughs>
Artık Rabbim ne cevap verdi onu bilmiyorum. Ondan sonra kardeşim o yüzden kıçımız dondu. Bir de telefonlarımıza zerre şarj yok. Kardeşim bu neden ya? Şarjsız yola mı çıktı? Zaten yolu bilmiyoruz. Allah bizi ıslah etsin kardeşim. Başka hiç diyecek bir şey yok. Zamanında arkadaşlar Ankara Nevşehir arasında otobüste giderdik. O zamanlar öğrenciydik kardeşim. Şimdi nacizane bir jip aldık. <laughs> Onunla gidiyoruz. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun diyenlere de şimdiden. Arkadaşlar gideceğiz, balığı dolduracağız. 150 tane albino sarı prenses sipariş verenler de var Kazım.
Allah Allah.
Abi sipariş verenler var. Adamlara geldiği zaman balığı göndereceğiz. Beyaz Prenses söyledim vallahi, söyledikten sonra hiç ses seda gelmedi. İnşallah 3-5 tane bulmuşlardır. Niyetimiz 100 tane söyledik ama ben de bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar gideceğiz Nevşehir'in balık bir piyasasına bakacağız. Artık ne var ne yok göreceğiz.
Yani bir dolaşalım.
Bir dolaşalım, Kazım Bey bir görsün. Kazım sen Nevşehir'e gitmiş miydin?
Ben ya gittim de öyle gezme şeyim olmadı kanki. Ben muavinlik zamanındayken gidip geldiydim.
Ya o zaman kanka şimdi var ya, o zaman o sayılmaz kanka. Sonuçta otobüs içinde dışarıyı görmedim. Ama şimdi bitches'lar gibi gezeceğiz. 2 gün yokuz. Dükkana anam bakacak. İnşallah ilerletebilir. Ben de bilmiyorum da. Arkadaşlar inşallah batmayız ya. Biz buradayken umarım kardeşim çökmeyiz ya.
Yani 2 gün gezeceğiz diye
Allah 2 gün gezeceğiz diye umarım 2 ay bizim burnumuzdan çıkmaz.
<laughs> ekmeğimizden olmayız ha.
Kardeşim ekmeğimizden o beri. Vallahi çocuklar evde aç. Çocuklar evde aç kardeşim bak. Biz onca çocuğa bakıyoruz. Bir şey değil. Yüzlerce, binlerce balığa bakıyoruz. Siz yardım yapıyor zannediyorsunuz. Oğlum yine yapıyoruz şaka maka bir yana da. Yoksa kardeşim işimiz rast gider mi lan? Arkadaşlar vallahi onca balığa bakıyoruz. İnşallah kardeşim onlar yaşarlar. Anama en son balık verdiğimde kardeşim <laughs> yani hiçbir şey alamadım. Balıklar birbirini yemişlerdi.
Oğlum beta yaşamıyor muydu?
He?
Annenin eve verdiğin beta yaşamıyor mu?
O yaşıyor. Onu zaten ben vermedim ki. Ona anam çöktü. Ona anam çöktü. Onun benimle alakası yok. Dükkanda bir gün çalıştı, bir baktım kendine fanus sistem yapmış. Helal olsun.
Valla.
Allah'a şükür yine akvaryum sistem yapmamış. Ya akvaryum sistem yapsaydı.
Bütün cikletleri kurup götürseydi ya.
Ya öyle bir şey yapmaz. Korkuyor ki tekrardan evde başlarım diye. Ondan korkuyor. Eve kanka şu anda 2 litreden fazla hiçbir şey koyamıyoruz. Yoksa diyor ki eski günler geri mi geldi?
5 litrelik su bile almıyor eve ha.
Kanka eve 5 litrelik su bile almıyoruz ki Mücahit Dora içine balık atar Allah korusun falan. Öyle diyor kardeşim, yolda bir tek biz varız inşallah son durak gibi bir şey olmaz. Hani böyle ne bileyim korku filmi Vol 4-5 ne bileyim yani öyle bir şey umarım başımıza gelmez. Kardeşim gittiğimiz yolda bir tek biz varız.
Harbiden arkadan gelen de yok ha.
Birader ya yanlış yoldayız Zaten gittiğimiz doğru yolda hiç ömrümde şahit olmadım ama.
3 saatlik yol hala 2 saat 59 dakika.
Nasıl?
<laughs>
Oğlum şerefsizim, burada bir pijlik var lan. Yani şöyle bir şey düşünüyorum.
3 saat 7 dakikaydı.
Oğlum o zaman biz korku filmine başladık kanka.
<laughs>
Arkadaşlar şu anda Cilliköy'e gidiyoruz. Kanka madem akşamı gördük, yolu gördük. Burada ne videosu çekelim? Cilliköy videosu gel kardeşim.
Ama harbi zifiri ha. Bir tek biz varız.
Arkadaşlar Allah çarpsın.
Karşı yoldan araba bile gelmiyor Mücahit.
Oğlum bu ne biçim yol? Nevşehir'i haritadan mı sildiniz? Arkadaşlar geri mi dönseydik lan? Şuradan geçer miyiz kanka, ne diyorsun?
Yok, hendek var orada, atlayamam.
Şartları zorlar mıyız? O kadar da değil. Arkadaşlar o zaman biz biraz yol gidelim yani bir 10 dakika falan. <laughs> Ondan sonra tekrardan gelelim. Hadi. Herkese merhaba arkadaşlar. Kendimizi izleyerek Nevşehir'e gidiyoruz. Balıkları toparlayıp geleceğiz Kazım Bey'le.
Aha video dondu lan.
Suyumuz geliyormuş.
Ha.
Şimdi rahatlatıcı video yapacağız. Getir yakın çekim al şuralardan.
Bir rahatlatıcı video yapacağız. <laughs> Tam denk geldi ha.
Arkadaşlar şuradan başlıyoruz.
Arkadaşlar balıkları toplamaya gidiyoruz.
Hortumlu suyu almaya. Yalnız ara leş leş. Kardeşim.
Ekran iyi oldu ama.
Hortumdan zaten geçerken arkadaşlar görüyor.
Kazım Bey. <laughs> Nasılsınız Kazım Bey?
Öyle bir araba sürdüm ki belim ağrımış.
<laughs> Hakkıma girme lan. Çalışıyor mu şu an?
Çalışmıyor mu?
Arkadaşlar 2 TL'ye yapılabilecek en iyi şey.
Mavi Kent, Kayseri.
<laughs> Gelin buraya.
Anasının gözü bizi 3 saat sürdü buraya.
2 TL ama buraya gelene kadar dünyanın yakıtı gidiyor.
Abi bir şey değiyor altta.
Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince, çehren bana uğrunda ölüm hazzı verince. İçimdeki azgın deli rüzgarlara attım, gözlerle günah işlemenin zevkini tat. İçimdeki azgın deli rüzgarlara attım, gözlerle günah işlemenin zevkini tat.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Yine duramadım.
Mücahit'in kanalından ben Alp.
<laughs> Arkadaşlar ne örüyorsunuz ya?
Bu Müco, Kazım.
Bizi bitirdi Mücahit.
Şimdi Mücahit'i Nevşehir'e atıp kaçacağız.
Agalarım ne yapıyorsunuz?
Orada hocasına akvaryum kuracak. Biz de bir gezeceğiz Kazım'la.
Anahtarı bile cebinden çıkartmıyor ki dayı.
Ben çözerim o işi.
<laughs> Kardeşim ne örüyorsunuz ya? Bakın yine Nevşehir'e geldik. Agalarımızın yanına, Alp'in yanına geldik. Yanına Kazım'ı da getirdik.
Şöyle Nevşehir'imizi gösterelim. Ürgüp.
Göster abi Nevşehir'imizi.
Yine kovada balık.
Yine değişmiyordu.
Yıllardır arabada gezen fanus artık arabaya akvaryum kuracağız böyle.
Oo, neden olmasın?
Beta atmayalım mı lan?
Buraya neden bir kanka beta değil de buraya bir aç şuradan bir genetik tetra at da akvaryumda ne? Arabada akvaryum kuran gençler.
Hocasına ölü balık getirmiş.
<laughs> Kardeşim hakkımıza girmeyin.
Dün ben seviniyorum biliyor musun? Ha diyorum bu balığı ne yapacağım başıma bela sevmem de bana hediye getirdi sanıyor. Meğer beyimiz hocasına getirmiş.
Ya kardeşim.
Kanki şunlara bir akvaryum ayarla bilmem ne.
Ya diskus getirmek isterdim diskus ama güzel kaliteli.
Kanka 10 yine geliyor biliyor musun?
Işık var, basma daha basma işte.
Kardeşim yüze kadar o
<laughs>
Öleceğiz bak.
düşer düşer.
Işığa duracağız, adam daha 120-130 gidiyor. Sürmeyi bilmiyor. Buradan sürücü kursu arkadaşlara selam olsun.
Bunu bir daha bir...
Olmamış, bunu eğiten arkadaşa selam olsun, bir daha eğitsin.
Olmamış.
Kanka ben Gülşehir'den aldım tamam mı ehliyeti? Allah çarpsın yolda belki 5-10 tane araba tek gördüm. Bak 5-10 tane.
Devam et kardeşim, yeşil yandı.
Kardeşim sizlere bir durduruyorsunuz.
Gelirken gösterdi de Alp harbiden insan yok la orada.
Kanka Gülşehir'de
Nerede?
Geldiğimiz yolu bir görsen bir tek biz varız yolda.
Nevşehir'deki herkes.
Oğlum gecenin ikisinde kimi arıyorsunuz siz?
Kanka vallahi insan yoktu.
Ya Nevşehir'den dönen olur.
Ürgüp nasıldı gece?
<laughs>
Hiç göremedik ki kanka, full karanlık. Gece bir Ürgüp bile karanlıktı.
Yok çarşı canlıydı ama.
Hacı çarşının içinde ha şey çorba içtiğimiz yere mi diyor?
Yani çarşı canlıydı. Çorba içtiğimiz zaman iyiydi.
O agam bize bir çorba ısmarladı. İyiydi iyiydi. Güzeldi. Agam akşam bize ne ısmarlıyorsun acaba? Bize bir kuzu tandır falan mı?
Onu burada söylemiyorum pek. <laughs> Daha güzel şeyler ısmarlamayı düşünüyorum.
<laughs> Arkadaşlar sövecekti de adamın şeyi
<laughs> Aklıma geldi.
Buraya bir sansür atalım, kulakları tıkayın bir.
el vermedi. <laughs> Arkadaşlar buraya bir herkes bir çıksın videodan geri geleceğiz.
Yavaşla, radar olabilir kanka sağda.
Arkadaşlar durduk yere bir radar time yapmayalım. Agalarım dediğim gibi
Mücahit'e bir Nevşehir hoş geldin radarı yakışır buradan. Nevşehir'deki polis arkadaşlara.
kaç lira oldu lan radar cezaları?
Hızına bağlı kanka, 6,5 milyar lira var.
6,5 mu?
Geçen bana 1500 lira yazmışlar.
Arkadaşlar bir like atın da radar cezası ödeyelim ya. <laughs> Vallahi.
Radara girmezse ben yorum atarım girme diye, like atmayın diye.
Like'ları geri alın. Vallahi arkadaşlar daha gezeceğiz.
70 diyor bak, hız 70 diyor.
Neydi? Kava Mava'da gideriz. Bizim Haşmetli'yi görürüz. Burhan abi. Ondan sonra Beyaz Benekçi Mahmut Ağa'da var mı la hala?
Beyaz benek isteyenler varsa gönderebilirim ben. Beyaz benek balığı kalmadı ki, dün ben topladım balıklarını ya.
Beyaz Benek ediyor mu? Onda ne var şimdi?
İki çift makav var, oranda var. Bir 20-30 makav yavru var.
Bir şey yokmuş. Vallahi arkadaşlar biz gidelim o zaman, akvaryumu kurduğumuz zaman tekrardan başlayalım.
Delik onu denk getir.
Bu şu ortadaki.
Ha şu.
Hı hı. Şunu orta olacak.
Kurtarıyor mu?
Arkadaşlar kuruluma geldik. <laughs> Kazım Bey orada, Alp Bey.
Sigortam yatı bugün.
Ne?
Bugün sigortam yatı.
Ya arkaya doğru şey yapacağız kolay kolay değil mi?
Sigortam, ah kalbim. Arkadaşlar akvaryumu kurmaya devam ediyoruz.
Sigortası çıkarttım.
İçerisi şu anda şu şekilde oldu. Son halini sizlere gösteririm.
Ben bakabilir miyim kenarda? Yerleşelim mi?
Gel ben abi istersen abi oradan
Bu taraftan daha rahat görünüyor. Ben şimdi söyleyeyim.
Arkadaşlar tekrardan geldik, akvaryumumuzu kurduk. Yalnız şöyle bir bakıyorum akvaryumumuza. Kardeşim o kadar net ki geleceğimi bile görüyorum. Geleceğimi bile. Arkadaşlar Bu düzelir düzelir. Şimdi hocamız şöyle diyor. Lan Mücahit diyor, bize bunu getirdin diyor, akvaryumun içini göremiyoruz diyor falan ama arkadaşlar düzeleceğine düşüncemiz var. Yani öyle bir şey inanıyoruz. Şimdi aşılamasını falan yaptık. Ben yine bir kontrol edeyim. Düşünsene o kadar balıklar getirmişiz, devirmemişiz. Burada atıyoruz çat devriliyorlar. Arkadaşlar bir ısımıza bir bakalım. Alp Bey ayarı verdi ama kardeşim kaç kişi kuruluma geldik ya.
Ya Mücahit bizi çalıştırıyor burada.
Ya bırak Allah'ını seversen yeme bizi.
Sigortasız işçi çalıştırıyor.
Fatih mesaj atmış, bizim oradaki abonelerden bir tanesi.
Sigortasız işçi çalıştırıyor diyor.
Diyor ki akşam bizi çalıştırıyor, sabah diyor çocukları çalıştırıyor. <laughs> Çocuklar yan paket yapıyor. Bu şu anda kaç derece? 27 derece. Burası beyler sanki ısı var ya tutmamış gibi ama 25 derece attıracağınız balıkları.
Şöyle bir dereceden ne oldu?
Dur bakalım düşüyor. Birader. Arkadaşlar birazcık bekleyelim bir. Şu an 25 derece. Şu an hala 2 derece var gibi.
Şunda soğuk su ekleyelim mi üsttekini?
Hocam ya oraya soğuk ekleyeceğiz ya biraz daha aşılayacağız.
Ondan biraz çekin o zaman ben soğuk su getireyim.
Yok, şunu aşılamaya devam edelim. Arkadaşlar birazdan geliyoruz. 2 derece fark var. Şimdi atarsak nane yiyemem. Bak takla ata ata. Yani ölmez de beyaz melek olabilir. O yüzden şey yapalım. Biraz daha bir aşılama yapalım. Tekrardan geliyoruz olmadı. <laughs> Arkadaşlar artık balıklarımızı gönderebiliriz.
Yapacak istiyor.
Tamamdır. Gönder bakalım.
Ay. Tatlışlar.
Şöyle bir uzaktan bir bakalım. Durum nasıl? Arkadaşlar birkaç tane daha bir ekleme yapacağız. Genetik tetra melek eklemesi yapacağız akvaryuma. Şöyle bir bakalım. Her yerde balık var ama. Arkadaşlar bu netleştiği zaman onun da resmini size paylaşırım. Biz şimdilik kaçalım.